Ve anhu radıyallahu anhu kal, kâle ya Resulallah eyyus sadakati efdal. Sadakanın en efdalı hangisi diye sormuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Cehdül mukil vebde bimâ ta'ul. Az maldan verilen sadakadır. Ya benimki az, nasıl vereyim, ne kadar vereyim, ne olur ki, ayıp değil mi ben bu verdiğim, şimdi adam canı sıkılır, bundan olur mu deme diyor. Sadakanın aftalı ne varsa gücün neye yetiyorsa. Yarım ekmek, hani geçen hafta anlattık ama ne diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yarım hurma olarak da olsa verin, kendinizi cehennemden koruyun. Ve diyor vermeye ilk başladıkların ise akrabaların sağın solundaki garip kuraba olsun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. İsrailoğulları zamanında arkadaşlar bir kişi var ki 60 sene Allah için ibadet etmiş. Hiç çıkmamaya. Bir şeye girmiş, kiliseye, 60 sene hiç çıkmamaya ibadet etmiş. Bu kişi derken yeryüzüne yağmurlar yağmaya başlayınca diyor ki ya inip de diyor biraz diyor şu yeşillikler içinde Allahu Teala'yı zikredeyim. Allahu Teala'yı zikredeyim. Yanına da bir iki tane ekmek alıyor. Bir havuzun başına, bir sulağın başına vardığı zaman o sulakta ne yapıyor? Her su şırıl şırıl akıyor, her tarafı yeşermiş. Allahu Teala'yı zikrediyor. Allahu Teala cümlemizi muhafaza eylesin. İnne keyde kunne azim diyor yani Allah ayet-i kerimede. Yani şeytanın şerri zayıf ama Allah muhafaza eylesin, kadınların şerri daha sıkıntılı yani erkekler için. Ve Peygamber Aleyhisselam ben ümmetime kadınlardan daha büyük bir fitne bırakmadım diyor. Allahu Teala haramdan cümlemizi muhafaza eylesin arkadaşlar. Helalla yetinmeyi nasip eylesin cümlemize inşallah. İşte diyor bu kişi tam böyle sulağın başında, yeşillikler içinde ibadet ederken, Allah'ı zikrederken bir kadın gelir. Bir kadın gelir. Kişi o anda diyor nefsine uyar. Nefsine uyar. O kadınla birlikte olur. Sonra birlikte olduktan sonra diyor kendi kendine bayılır. Ya ben ne yaptım diye. Sıkıntısından, darlığından bayılır ya. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Bakın bir kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zina ederken, hırsızlık yaparken ve içki içerken, genç kardeşlerim bu üçüne dikkat edin bak. Bir, zina ederken. İkincisi içki içerken, üçüncüsü çocuklar hırsızlık yaparken. Kimsenin malını izinsiz almamalı. Tamam mı?
Tamam.
Bu üçü diyor olduğu yerde iman kişiden çıkar, yukarıda bekler diyor.
İman kişiden çıkar ya. Yukarıda bekler. Eğer o işinden, fiiliyatından vazgeçer, tövbe istiğfar ederse iman geri döner. Yoksa zina ederken bir kişide diyor iman olmaz yani. O anda ölse gideceği yer cehennem yani. İçki içerken iman çıkar, yukarıda bekler yani. O anda ölse gideceği yer cehennem yani. Kimsenin elinde de senedi olmadığı için onun için Müslüman dikkat edecek arkadaşlar. İşte bu kişi diyor ne yapar? Bu hali yaşadıktan sonra bu kadınla ne yapar? Bayılır diyor. Sonra rahip ölür. Yani ölmeden önce daha sonra yıkanmak için göle girdiğinde diyor bir dilenci gelir. Bayıldı ya adam tekrar ayıldığı zaman gider diyor bir hemen gusül alır. Bir kendi daha o şeydeyken, göldeyken bir dilenci gelir. O iki diyor ekmeğini dilenciye verir. Al kardeş. Sadaka olarak diyor. Sonra diyor bu rahip ölür diyor. 60 senelik ibadetiyle zina tartılır ya. Zinanın diyor günahları ağır basar ya. 60 senelik ibadet bir tarafta da zina. Allah cümlemizi muhafaza eylesin ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem onun için devamlı dua etmiş arkadaşlar. Allahümme inni a'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri kalbi, en sonunda da ve min şerri meniyyi diye dua etmiş. Ya Rabbi gözümün şerrinden, kulağımın şerrinden, dilimin şerrinden, ayaklarımın şerrinden ve kalbimin şerrinden ve en sonunda da Ya Rabbi bana vermiş olduğum o erkeklik uzvunu veya meniyi haram yere akıtmaktan sana sığınırım diye dua etmiş. Onun için dua etmemiz gerekiyor. Bakın bir zina 60 senelik ibadete denk geldi diyor. Sonra diyor o diyor bir fakire vermiş olduğu o iki ekmeğe diyor ilave ettikleri zaman o sadakayı bir sefer diyor ibadetler sadakan oldu üçte çıktı diyor. Allah için vermiş olduğu o iki ekmek ya. Onun için genç kardeşlerim zinadan ne yapın? Kendinizi muhafaza eyleyin.